Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp ve abone olun. Arkadaşlar, beni ücretsiz bir şekilde desteklemek için bir beğeni atmanız yeterlidir. Bunu tekrardan hatırlatmak istedim. Hepiniz cansınız. Ee, geçen gün e, Age of Empires e, Mobile olarak bir tane he, güncelleme dedi ki gelecek yakında. Ve bu güncellemenin tabii ki adı e, yani bu güncellemenin versiyonları vardı ve bir önemli olanlardan bir tanesi Golden Expedition Gameplay'di. E, yani Golden e, bakalım nasıl olacak, yani altın sefer gibi bir şey oyun e, mekaniği. Ve şimdi bugün bu sürüm e, nasıl çalışacağını, yani ufak bir detaylar, ver, detaylar verilmiştir tabii ki Age of Empires Mobile'ın tarafından. Bu detaylar e, neydi? Bunları size söyleyeyim tekrardan. Dedi ki bu güncelleme bir nokta altı sürüm güncellemesi geliyor arkadaşlar. Güncelleme zamanı Haziran ayı ilk haftası, yani çok yakında e, bu etkinliğimiz gelecek, Golden Expedition. E, olay döngüsü her iki taraf, her iki haftada bir. Yani on beş günde bir, on dört günde bir arkadaşlar oluyor tabii ki. E, en kudretli valininle beraber etkinliğiyle e, değmeli olacaktır. Yani artık o gelecek, o gelecek, o gelecek, o gelecek. Daha fazla bir etkinliklerimiz olacak. Bu etkinlik nasıl çalışıyor? Ya etkinlik zamanı, etkinlik sekiz gün sürer. Yani sekiz gün süreri aşaması dört gün e, sürer. E, sonuçların arası aşama dört gün sürer. Yani savaşlarımız dört gün sürüyordu tabii ki. Bunlar da doksan altı saat e, artık nasıl olacağını hiçbir şey bir bilgimiz yoktu arkadaşlar. Yani bu dört gün nasıl geçeceğini bir bilgimiz yoktu. Onu da açıklandı tabii ki. Katılımcı sonuçlar e, eleştirmeli iki sonucu arasındaki geçerlidir tabii ki. Ve etkinliklerin kuralları, oyuncular kazanan e, belirlemek için bu savaşlara günlük savaşlar tabii ki aracıyla kazanıyor arkadaşlar. Böyle bir şekilde bir etkinlik vardı. Şimdi bugün yeni bir güncellemeyle böyle bir şekilde bazı şeyleri açıklandı arkadaşlar. Bu açıklamaları da beraber okuyacağız. Valiler. Hatta buradan bakalım böyle güzel. Valiler geçen hafta sonu yeni çarpaz sonucu özelliği özelliği beri topluluk hayranlarımızdan hevesli yaratılar, e, yazıtlar aldık, yanıtlar aldık. Bugün size Golden Expedition oyunun hakkında daha özel bilgiler getiriyoruz. Ön izleme ve eşleştirme aşamaları sona erdikten sonra, yani bu e, bütün etkinlik e, şey vardı ya sekiz gün. Biz bilmiyoruz yani o sonuçların arasındaki dört gün vardı. O dört gün artık biz diyorduk ki bayrak dikiliyor, bu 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 bu, bu olacak. E, bunlar açıklandı. Ve burada da dedi ki Çarpaz sonucu aşaması başlar. Yani çarpaz bir şekilde savaşıyorlar arkadaşlar. Birbirini çarpıyor. Tam bitti. Çarpaz bir şekilde ama. Her iki sonuça da rakip sonuçya seyahat etmek ve yeniden yerleştirmek için yeniden işleme yapıcı üyeleri ve Empire Coin kullanmak için portallarını kullanabiliyor arkadaşlar. Yani diyor ki bu dört gün tamamen biz bu dört günü hiçbir şekilde aksaltamıyoruz. Bu dört gün size savaşın. İstediğin zaman gireceksin, istediğin zaman savaşacaksın. Ama tabii ki burada bu dört günün istediğin zaman gireceksin, istediğin savaşacaksın. Böyle bir şey olacak. Krallıklar belirli bir zamanla, yani oyuncular topluyor. Örnek veriyorum mesela e, bu etkinlik geldi, savaş başlıyor. Savaş zamanında başlıyor ve her krallık kendisine uygun bir dilim zamanıyla bu savaşlara başlayacak. Örnek veriyorum, on dört U T C herkes aktif olacak. on dört U T C'den aktif olan herkes gelecek ve savaşacak. Ama bu savaşı bir saatte ya iki saatte bitiremeyeceksiniz. Yani en kudretli imparatorluk gibi bir şey düşünmeyin. Daha sağlam bir şekilde. Yani en kudretli imparatorlukta bir bina var. O binanın ortasında kim bir saat tutarsa bitti. Maksimum iki saat üç saat savaşımız olacak ve bitecek. Burada diyor ki doksan altı saat, yani biz bu dört günü, dört gün ilk aşamadır. Bu ilk aşamayı yapıyoruz arkadaşlar ve bu aşamada yani artık asker eğitimi ise asker eğitimi, barbar kesmesi ise barbar kesmesi, e, artık ne bileyim yani hızlandırma harcaması ise hızlandırma harcaması, e, A P harcaması ise A P harcamasını yapacaksınız. Ondan sonrası yani o diğer dört günümüz arkadaşlar doksan altı saat full savaş olacak. Ve kim bu doksan altı saatte dayanırsa o kazanır. Peki başka ne var? Burada ne yazmış? Sonucu çarpaz işlemi en güçlü imparatorlukla aynıdır. İki yeni özel yeniden yerleştire üye eklenir. Tamam. Yeni özel yeniden yerleştirici üye eklenir. Şimdi burada diyor ki bu doksan altı saatte hem yani kazanan ya kaybeden belli olursa da olmasa da herhangi bir sorun yok. Her iki taraf diğer krallığa ışınlamayabiliyor, ışınlayabiliyor arkadaşlar. Ve bu ışınlamanın arasında savaşabiliyor. Bu ışınlama nasıl olacak? Belirli bir üyeler ekleniyor arkadaşlar. Bu üyelerle biz tabii ki ışınlama yapabiliyoruz. Hadi bu üyelerimiz kalmadı. Ya çok fazla mesela doksan altı saat insan doksan altı saat başka bir krallığa ya başka bir savaşta kalmayacak arkadaşlar. Yani iki tane yeni bir üye eklenmiş. Bu üyelerle insanlar ışınlama yapabiliyor. Işınlamalar bittikten sonra da krallık parasıyla, imparatorluk parasıyla yine de siz ışınlayabiliyorsunuz. İmparatorluk parasıyla büyük ihtimal bir dört kalık bir imparatorluk parasıyla bunu yapabiliyoruz. Bu imparatorluk ve ittifakların arasında daha stratejik olasılıklar yaratır. Bu yüzden kendi gelişiminizi sonuç savaşı ve dengelemeye tamamen hazır olun.
Şimdi benim yani bu etkinliği gördükten sonra ve şu an burada böyle bir şey söyledikten sonra böyle bir şey aklıma geliyor. Ee, benim etkinliğim her nasıl sürerse, bir hafta sürerse artık üç dört gün, üç dört gün yani dört gün böyle olacak, dört gün böyle olacak ya herhangi bir şekilde. Bu dört gün yani ben bu etkinliğe katılıyorum ve dört gün benim yani bugüne kadar en kudretli imparatorlukta savaşamadığım şekilde buradan tamamen savaşabilirim. Peki bu dört günde mesela bizim ne kadar kaynağımız gidiyor, ne kadar hızlandırmamız gidiyor veya ne kadar e, kaç tane ışınlamamız gidiyor. Bunlar da önemli. E, bunları ben düşündüm. Yani ben kendi düşüncemi söylüyorum. E, burada biz her ne kadar da şey yapsak, yani her ne kadar da e, ilgilensek bence e, şu an böyle bir şey düşünebiliriz. O aldığımız paraları ya o kazandığımız ya hatta o üç dört gün e, eşleşme aşama, aşamasında ve artık e, kim rakip ya kim birinci ya kim ikinci oluyor bunu bilemiyoruz şu an ama böyle bir şey olursa o paralarıyla daha fazla ışınlama veya hatta daha fazla üye alabiliyoruz savaşması için. Yani bu tamamen benim düşüncem. Bu üyelerle ya bu savaşmasıyla yani bu üyelerle artık e, daha fazla savunma, saldırı, kıta kapasitesi e, veya hatta altın kafa veya hatta ışınlama alabiliyoruz. Ve buradan da tabii ki burada da en, en önemli şey değil, iki yeni özel iki yeni özel yeniden yerleştirici üye ekleniyor. Peki benim burada iki tane yeni özel, yani buradaki benim ışınlamalarımız, yani biz burada K V K'dayız. Buradaki ışınlamalardan haricinde yeni iki tanesi ekleniyor. Veya hatta şey K V K gibi, yani K V K'da K V K'ya giriyoruz ya burada. Onun gibi bir iki tane üye mi ekleniyor? Ya, ya yoksa her birer tanesi mesela olacak. Ha bunu biz tamamen biliyor muyuz? Şu an bir bilgim yok. Yani bunun da ama e, şimdi buradan da söylesek, yani burada diyor ki eleştirme sonucu arasına gerçekleşiyor. Ben başka bir krallığa bir ışınlama yapacağım. Bu ışınlama ile de kaç saatte, yani ben kaç saat savaşabilirim? beş altı saat savaşabilirim. Ondan sonrası tekrardan geri gidiyorum. Kendi krallığıma gidiyorum ya. E, bir kalkan basıyorum artık. E, bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ama burada gördüğünüz gibi, yani bizim onlara söylediği gibi, yani imparatorluk hatta ışınlamalarımız bitse de imparatorluk parasıyla yapabiliyoruz. Ama savaşlar burada şimdi böyle bayrak savaşı olacak mı? Çünkü bayrak savaşı farklıdır. Bayrak savaşı çok daha eğlenceli ve krallıklar, yani bu takımlar artık çok daha fazla önem vermesi gereken bir e, şeydir. O yüzden bence e, bu kesinlikle olabiliyor. E, bu bayrak savaşları veya hatta e, böyle bir şey de olabilir. Yani belki burada bu iki tane versiyonumuzda arkadaşlar, hatta böyle bir şey yapayım. Biraz daha yükselteyim bunu.
Bir büyüteyim. Burada mesela bayrak savaşı olmayabilir. Sadece açık alanda savaşabiliriz. Yani altın sefer oyunu. Çünkü dedi ki dört gün savaşıyorsunuz. Yani e, bir e, yerden bir açık alanda sadece savaşmaktır ama o savaşmak bir binayı ele geçirmektir. Veya ya hatta bayrakları ele geçirmektir. Bunları bilemiyoruz. Yani düşmanımızı iteleyebiliyor muyuz? O zondan çıkartabiliyor muyuz ya çıkartamıyoruz bilmiyorum. Yani sizin düşünceleriniz de farklıdır tabii ki. Herkesin düşüncesi farklı. Siz de düşüncelerinizi yazarsanız vallahi ben çok sevinirim. Yani e, burada bu e, etkinlik ben merakla bekliyorum Haziran'a. Bakalım Haziran'da nasıl bir etkinlik olacağını e, dört gözle bekleyeceğiz. E, siz de öyleyseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.